Arkadaşlar. Çünkü dünyanın hemen hemen hiçbir yerinde böyle bir video görmüş olacağınıza inanmıyorum. Gördüyseniz ne mutlu size. Herkese selam. Ben Akın Yılmaz. Yapay zekaları kullanarak YouTube'da 3 dakikada video yapacağız arkadaşlar. Benim anlatarak göstereceğim için 3 dakikanın üzerinde olabilir ama en hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım sizlere. Sizler de bunu istediğiniz zaman YouTube'dan yüzünüzü göstermeden tonlarca video yapabilirsiniz ama ben yüzümü de göstereceğim. Adım adım bu yaptıklarımı izleyin. Bildiğiniz üzere yapay zeka arkadaşlar bizlere internet üzerinden sürekli güzel şeyler çıkartan bir şey. Şimdi bu videoda ben bir tane konu bulacağım. Arzu ettiğim takdirde bu konu, örnek veriyorum, ne üzerinde olsun. Diyelim ben buraya geliyorum. Diyorum ki eBay how to make money online on eBay. Buraya tıklıyorum ve yapay zeka bana direkt hızlı bir şekilde her şeyi yazıyor. Burada tabii şeyler de yazabilirsiniz. Kafanızda merak ettiğiniz şeyler varsa arkadaşlar. O sizin adınıza şimdi her şeyi yazacak arkadaşlar. Ben yazmışım buraya. O şu an yazıyor. Diyor ki eBay'de birkaç tane yol var. Bu işlemleri yapabilmek için ürünlerini daha hızlı satabilirsin. Dropshipping ile başlayabilirsin. Arzu ettiğin takdirde stoksuz bir şekilde. Bununla beraber de ürünler müşterilerden gönderilecektir. Toplu bir şekilde wholesale yaparak toplu bir ürünleri alıp toptancılardan ürünlerini hızlı ve daha uygun fiyata gönderip kar elde edebilirsin. Private label yapabilirsin diyor. Kendi ürünlerini, tasarımlarını, markanı koyarak ilerletebilirsin diyor. Kendi markanın adı altında. Servisler verebilirsin. Yine aynı şekilde design ve print on demand tarzı. Bunlar eBay satıcılar için baş. Bence mükemmel bir konu çıkardı. Harbiden de doğru söyledi arkadaşlar. Yani sallamıyor. Dedikleri de doğru gerçekten. Çünkü ben beşinde yapıyorum ayrıyeten. Şimdi ben bu videoları aldım. Ne işime yarayacak? Bunu da beğendim. Beğenelim bari. Aklımızda kalsın. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Ben size göstermiş olduğum ikinci yapay zeka platformuna geldim. Bu yapay zeka ile bir tane video oluşturacağım. Burada istersem mankenleri kullanabilirim. Burada görmüş olduğunuz gibi güzel ve yakışıklı insanlar var. Bunları da kullanabiliriz bizim videomuz için. Buraya ben script'i yapıştırıyorum ama ben kendi fotoğraflarımı kullanmak istiyorum. Dürüst konuşmak gerekirse benim fotoğrafım bu bilgisayarda yok diye tahmin ediyorum. Şuradan bir tanesini alalım. Resmi bu olur mu acaba ya? Olur herhalde. Olduğu kadar artık. Resmi farklı kaydet. Masa üstüne biçim web olmasın. Bu şekilde indirmeyeceğiz. Bir dakika. Cihaza fayda Türkçe. Okey, ben bu bilgisayarı niye kullanamıyorum ya? Kafayı yiyeceğim. <laughs> Tamam, şöyle yapalım. Direkt her zaman eski usul. Bu şekilde de bilgisayarıma kaydedeceğim. Screenshot drift diye masa üstüne gelsin. Masa üstünde açacağım. Ve herhalde indi galiba fotoğrafımız. Şimdi ben buraya geliyorum arkadaşlar. Bunlardan daha yakışıklı birisini koyacağım buraya. Sizler de arzu ettiğiniz takdirde başka fotoğraflarınızda kullanabilirsiniz. Arka taraftaki fotoğrafı kaldırabilirdim ama böyle manzara var. Güzel olsun. Bence manzaralı. İnsanlar en azından Galata'dan İstanbul'u izlesinler. Şimdi evet, burada dil olarak arkadaşlar ne yazık ki benim İngilizce aksanım var. Amerikan aksanım yok.
Şaka yapıyorum. Benim bildiğim Türkçe aksanı arkadaşlar. Ben konuştuğum zaman aynı sanki Türkler Türkçe konuşuyormuş gibi İngilizce konuşuyorum. Şaka, yani şaka bir yana. Şimdi ben buradan hangisi olsun? Bu nasılmış, sesine bakalım.
There are several ways to make money on eBay.
Yok, bunu beğenmedim.
Sell products. You can.
Buna bakalım.
There are several ways to make money on eBay.
Bu da
Sell products. You can source products.
Ethan. Ethan konuş bakalım.
There are several ways to make.
Tamam, Ethan'ı sevdim. Tarzı ne olsun? Tarzı style buradan belirleyebiliyoruz. Excited vesaire ama şimdi hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Buradan arzu ederseniz sizin adınıza AI'nin cümle yazmasını da sağlayabilirsiniz bu arada. Sizin için otomatik olarak bu cümleyi yazabiliyor ama zaten ben yapay zekaya yazdırdım. Bir de ekstradan gerek yok. Bir de herhalde şey sınırı var. Şimdi ben fotoğrafımı buldum. Ve buradan şimdi videoya başlayacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Sadece generate video diyeceğiz. Ve burada bizde 20 kredi veriyor ve 1 dakikalık bir video oluşturacak. Her şey tamamsa başlıyorum, generate diyorum. 4 tane kredimi götürdü. 20 kredi veriyor ücretsiz olarak arkadaşlar. Burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi farklı farklı hesaplar açarak ya böyle yapabilirsiniz ya da fiyatlandırma bölümüne gelip bakalım. Bunlar biraz pahalı oluyor şeyden dolayı, dakika süresine göre yapıyor ve bu şekilde yaptığı için de ne yazık ki arkadaşlar sizlerden ekstra paralar alıyor. Şimdi bu videoyu yapar herhalde biraz da, inşallah yapar. Ben buradan hemen çıkıyorum. Şimdi ben bunu yaptım. Bir tane de YouTube kanalı açacağım arkadaşlar. Benim zaten hali hazırda eski kenarlarda kullandığım diğer şeyler var. Deneme YouTube kanalları. Onlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bu kanalda örnek veriyorum tuhaf tuhaf şeyler 8 <laughs> milyon 6 milyon izlenme alıyor ilginç bir şekilde. Şimdi bir tane daha video koyacağız. Bakalım kaç bin görüntülenme alacak. İnşallah milyon alır. Şimdi tasarlasın şunu. Yapay zeka algoritmaya göre en çok araştırılan. Bir de şöyle yapalım. Şuraya bir de diyelim ki arkadaşlar kopyalayalım. Can you make me a good YouTube title about, şuraya iki nokta koyalım. Bana bu konuyla ilgili bir de başlık bulsun. Algoritmada en çok işime yarayacak. Sure, have a, okay, basic topic. 5 güzel yolla internetten para kazanma eBay'den. Başarılı eBay ticareti. En güzel kazanılan eBay para modeli. Bakın bak diye en güzel başlıkları da çıkardı. Şimdi ben ne yapacağım? Bakayım benim videom nerede? Bakın hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Videomuza bakalım nasıl olmuş.
Bilmiyorum size ses.
There are several ways to make money on eBay.
<laughs> Süper.
Sell products. You can source products to sell on eBay from various suppliers or manufacturers, or you can sell products that you no longer need or use.
Okey. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim buradan anladığım arkadaşlar, dürüst konuşmak gerekirse yüzünüzün yakın olması gerekiyor. Yüzünüzün yakın olduğu bir tane fotoğraf bulursanız çok daha şey olacaktır. Ben buradan bakıyorum, bulabileceğim yüzümün yakın olduğu var mı? Şu biraz şey gibi bu olabilir belki ama hangisi olabilir? Böyle eğitim şeyle anlattığım. Her neyse, ben bunu kullanacağım. Sadece örnek göstermek için de arkadaşlar. Arzu ettiğiniz takdirde beni buradan da takip edebilirsiniz soru görüşleriniz için. Şimdi ben bunu, nerede bu? İndiriyorum. Download diyorum. Tabii bu biraz şey oldu. İnsanlara biraz sürpriz yapacak. Şimdi geliyoruz. Video indi. Ben bu kanala şimdi geleceğim. Video yükleyeceğim arkadaşlar. Buraya alıyorum indirdiğim videoyu. Hemen hızlı bir şekilde videoyu yüklüyor. Şimdi neredeydi bizim şeyimiz? Yapay zekamız çalışıyor arka tarafta. Hangisini seçelim? 5 tane eBay'de nasıl başlanır eBay business'ınıza? Maximize your earning eBay Tips and Strategies. Bu biz ne anlatıyorduk burada? Tips and Strategy olabilir mi? Ultimate Guide. Şu olabilir mesela. Ya da 5. Bence bu olsa daha iyi olur. Şunu. Sonra bunu kopyalıyorum. Ve video neredeydi? Video buradaydı. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu video short olarak geçebilir. O yüzden sonuna hashtag short koyabilirsiniz. Ya da şöyle, zaten daha öncesinde vardı. Şöyle yapalım. Ayrıca eBay Dropshipping'i de kullanabiliriz. Tamam. Şimdi burada Türkçe yazıyor. Bu istemiyoruz. Çünkü video Türkçe değil. Ben buraya yazacağım ki şunu kopyaladım. Diyorum ki can you, başına gelelim. Buraya diyeceğiz ki can you type about on description'da yazabiliriz. About video. Yani bir şey, şimdi ne yazılabilir ki? Video hakkında can you type description about this video deseydik evet, daha mantıklı olacaktı. Neyse şimdi o akıllı zeka zaten, yapay zeka hemen şey yapıyor. Ben aslında şey yapacağım. Bu bir description yazmasını istiyorum da şimdi yazarsa tabii ki. Çok çalıştırdık bugün onu. Ben neyse şunu kullanacağım şimdilik. Ya da buraya aynısını alıp da şuraya da yapıştırabilirim. Bunlar hakkında bulsun bana. Ben videoyu çok uzatmayacağım. Video uzun olmasın arkadaşlar. Şimdi bunu kopyalıyorum. Bunu yapıştırıyorum buraya. Daha fazla şeyler de yazabilirim arka tarafta. Bilmiyorum ne çıkartacak, çıkartacak mı? What can you type this?
About 10 description YouTube videos about eBay dropshipping. Yazamadım ki. Ya artık inşallah anlar yazdığımı. Buraya arkadaşlar şimdi ben yazdım ki bir de bana açıklama da yaz dedim. Şimdi açıklamayı da yazacak. Ben zaten yazdım, şimdi bir zaman geçmişim. Video canınızı sıkmasın diye şey yapıyorum. Buraya yazdım arkadaşlar. Bir tane de thumbnail oluşturursunuz bu videoya. Bu güzel olur. Ondan sonra next dersiniz. Next dersiniz. Next dersiniz. Public demeniz gerekiyor arkadaşlar. Video yüklenmediği için şu an public diyemiyoruz ama publish. Şey olduktan sonra videonuz yüklenecektir ve bunu koymayalım. Bunu koyarsak çok komik olur. Ama son olarak bir daha bakalım şu videoya. Nerede o? Burada.
Dropshipping, you can use eBay to sell products from other
Bu güzel olmadı. Ben dün kendi Instagram hesabımda yaptım bir tane. Bu güzeldi bence. Çok komikti. Ses gelmeyebilirsiniz ama bakabilirsiniz. Bu bence daha iyi oldu. Sizler de şey yapabilirsiniz arzu ettiğiniz takdirde. Böyle videoları YouTube'a koyarak arkadaşlar sizler de YouTube'dan gelirler sağlayabilirsiniz. İlla kendi yüzünüzü koymak zorunda değilsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi profesyonel olarak burada sizin Create a video dediğinizde burada mankenler var. Bu mankenleri de konuşturabilirsiniz. Bunlar çok daha profesyonel çünkü çekimler bakın. Şey buradan baktığınız zaman bu anlatsa ben eBay'i bırakırım herhalde. Baksana ne kadar böyle şey güzel bakıyor da böyle biraz şey. Bu mesela educational videolarda daha iyi olur. Şu arkadaş da anlatabilir. Ama dediğim gibi ne olursa olsun burada ben varken onlara yer düşmez. Dedikten sonra bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Artık yapay zeka hayatımıza girdi. İnternetten sizler de bu şekilde YouTube'a video koyarak para kazanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.